Yine süremiz azken bir sürprizimiz var. İstanbul'un bu güzelliği varken, bu kadar güzel bir yerde final yapıyorken şimdi güzel bir drone show seyrettirmek istiyoruz. Evet. İstanbul'un güzelliğiyle buluşan ışıklı bir drone show hazır mısınız? O zaman 50 drone yapılan bir drone show seyrediyoruz şimdi.
Evet, bu muhteşem şovu bize sergileyen sevgili Can abiye, Can Tayfun'a çok teşekkür ediyoruz. Bir alkışlar rica ediyoruz onun için. Yani ben şunu öğrenmek istiyorum hakikaten. Can abi, nasıl oluyor? Bu kadar güzel bir şovu nasıl yapabildiniz?
Çok teşekkürler. Öncelikle çok büyük bir onur ve keyiftir Acun Ilıcalı'ya, Sayın Acun Ilıcalı'ya bizim misafir olmamız.
Çok teşekkürler. Sağ ol abi. Estağfurullah.
Çok da büyük bir keyiftir ve onurdur. Bu çok özel bir şov. Bundan 10 gün önce Acun Bey dedi ki, Can abi yapalım mı bunu dedi. Yaparız dedik. Bizim de çok değerli partnerlerimiz var. Bu konuda bize çok destek oldular. Biz Tech Drone League'iz. Türkiye'de 75 sporcu ve 25 eğitmeniyle Türkiye'nin en büyük drone organizasyonlarından bir tanesiyiz. Hedefimiz eğitim vermek. Acun'un bu konuda çok desteği de var. 8.30'da TV 8.30'da bize yer de veriyor. Bu şovu hazırlarken Tech Drone League olarak, SKD Drone olarak 10 gündür burada çalışıyoruz. 50 drone'la sadece bir bilgisayarla kumanda edilerek bir tane şov meydana getirdik. Çok çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz. Sağ ol, var ol Can abi. Evet. Yani çok başarılı gerçekten. Birçok organizasyona da faydası olur diye.